Merhaba arkadaşlar, yeni bir Muhabbet Vadisi kanalı videosuna daha hoş geldiniz. Şimdi bugünkü videomuzun adı muhabbet kuşu çiftlerimizden beklentilerimiz neler? Şimdi böyle bir şey deyince insanlar bir kafanız karışıyor olabilir. Beklenti derken yani yavrulara ne renk gelecek, yavruları nasıl gelecek, sağlıklı, sağlıksız tarzında. Şimdi burada gördüğünüz ufak bir takım olarak zaten Memati ile bizim Sarı'yı görebiliyorsunuz. Sarı ile Memati'den arkadaşlar ben Memati'nin daha önceden bahsetmiştim. Kırmızı göz kanında var. Buradan lütno yavru bekliyorum arkadaşlar. Biraz da eşleşmeyi ona göre yaptık. Aynı şekilde Pamuk'la Haloday'ın da kanında aynı şekilde albino kanı var. Artık biraz burada bir kırmızı göz çıkarmayı deniyoruz. Daha doğrusu kanlarla. Zamanında çıkardık biliyorsunuz. Eşekliğimize gittik, onları sattık. Şu an keşke satmasaydım diyorum. Onlar da Memati'den bir tur biraz sonrası oluyor Memati'den. Memati'den biraz sonra olacaktı. Halo ile Prenses'in çocuklarıydı onlar zaten. O şekilde gerçekleşecekti. Şimdi buraya gelelim. Arkadaşlar buradan ne geleceğini konusunda hiç fikrim yok. İkisinin de biliyorsunuz en son bir yumurtaları kalmıştı. Bir yumurtalarını da Mematilere, çapkınlara koyduk. Çapkınlar o yumurtayı çıkartamadı arkadaşlar. Yumurta çıkamamış içinden hayvan. İki gün sonra ben açıp baktığımda boyunun arkasında hafiften kırmızılık olmuş. Yani büyük ihtimal boyun kuvveti yetmemiş yumurtayı kırmaya. Havalar da soğuktu biliyorsunuz. Bir yumurta da çatlamamış. O yüzden hayvan çıkamamış içinden. Normal büyümüş bir muhabbet kuşu vardı yoksa içinde. Yumurtaya çıkamamış. Şimdi buradan o yüzden bir beklentim yok. Nasıl bir yavru gelir, nasıl bir şey gelir. Ama tek bildiğim şey çapkının yavrusu, güzel bir çek erkek. Ondan sonra aynı şekilde dişi çok güzel bir dişiye sahip. Hani uzun boylu bir dişiye sahip. İnşallah bu şekilde devam eder. Şimdi arkadaşlar bu hayvanlar bence yerli değil. Nasıl yerli değil? Yerliden de ufaklar arkadaşlar. Şu an aldığım yeni mavi takım yerliden de ufak bir takım. Hani Pamuk'la Fatma'nın nasıl anne babası oluyorlar ben bile anlamıyorum. Hani şu an anlayamıyorum. Çünkü ben Pamuk'la Fatma'yı aldığımda Fatma ve Pamuk yavruydu arkadaşlar. Hani şey kadardı. Şurada yavru kuşlarımız kadardılar. O yüzden arkadaşlar nasıl anlatayım durumu? Bunların Pakistan olmasından şüpheleniyorum. Hani en minimal muhabbet kuşu seviyesinde olduklarını düşünüyorum. İğne kuyruklar zaten. Tek dal kuyruğu uçukları çok uzun. Kalan kuyrukları arkadan toplanıyor. Pakistan olma ihtimali bu da benim gözümde yükseltiyor. Veya Pakistan ve yerli kırıdır arkadaşlar bunlar.
Bu şekilde bunlardan mavi erkek yavrular bekliyorum. Eğer ben yanılıyorsam bunlardan büyük yavrular gelirse pamuk veya Fatma kıvamında erkek yavru ayırabilirim kendime. Bundan altına gelen masmavi bir erkek yavru ayırabilirim kendime. Şimdi ondan sonra çakırla sarı hakkındaki düşüncelerim şöyle. Eğer bu yavrulamanın sonuna kadar bu tartışma ortamı devam ederse çakır riske atamam arkadaşlar. Biliyorsunuz Haloday'da ve sarıda kurtarma yaptık ama bu erkeğimizde biraz sıkıntılar yaşıyoruz. O yüzden çakırı hayatta tehlikeye atamam. Çakırla yeşili ayıracağız arkadaşlar. Çakır benim ilk kuşlarımdan. Yani onun yaşam kalitesi önemli. Büyük ihtimal battaniyeye gidecek. Battaniye yuva kardeşi, yani ilk defa bir kardeş eşlemesi olacak ama muhabbet kuşlarına normal bu. Yani yaşaması için o şekilde bir şey yapacağız. İnşallah engelli yavru gelmez. Büyük ihtimal gelir ama tekrardan bir denemek istiyorum onların ikisinden gelecek yavruları. Çünkü kalıplı büyük yavrular gelecek. Buna eminim. Sarıyı da sarı erkeği şuradan yakınlaştırabilirsem. Bugün biraz böyle rahatım, oturduğum yerden video çekiyorum. Şu şekilde 4x yaptı ilk defa kamerayı. Şöyle sarı yavrumuzla da bizim sarı dişimizi eşleştirme yapacağız. Şu anki takımlar arasında şeyim bu. Zaten bunlara dokunmam arkadaşlar. Nazlı ile Çapkın ayrılmaz ikili. Son kontrolleri yaptım. İkisine zayıflama, formdan düşme yok. Halsizlik yok, tüye girme yok. Yani yavruları 20 gün içinde kısmetse yeme düşecekler. Hatta en son yavru 22 gün arkadaşlar. En büyük yavru 18 gün içinde yeme düşecek. Bunları sürekli hesaplıyorum kafamda. O şekilde bunları şimdilik bekleyeceğiz. Ondan sonra ne olur ne biter? Kısmet. Eğer Nazlı hala formunda olursa 15 gün dinlendirip devam ederiz. Eğer Nazlı harbiden formdan düşmüş olursa zaten Çapkın'da böyle bir durum yok. Nazlı'yı Çapkın'ın yanına alır. Çapkın'a başka bir dişi atarız. Başka bir dişi, boşta olan bir dişiyle eşleştirme yaparız. Bakalım şimdi durumlar bu yönde. Bu şekilde bir video çekmek istedim. Aziz Allah, ezan okunuyor. Konte şu en son şöyle Pamuk'la ikisini ayırmayacağım. Çok iyi anlaştılar. Büyük bir kafeste sahipler. Pamuk zaten üretimden kesecek bir dişi kuş da değil. O yüzden arkadaşlar onların ikisi öyle kalacaklar. Ben erkek kıvamında spangle mavi yavru alana kadar bu iş devam edecek. Erkek kıvamında, yani erkek kuşumuzun boyutlarında, yani jumbo boyda bir dişi bir erkek yavru alana kadar bu işlem devam edecek. Gerekirse yavrulamasınlar. Burada kalsınlar arkadaşlar. Birbirlerine zarar vermesinler. Can kaybı yaşanmasın yeterli. Her şeyden önce önemli olan sağlık. Zaten diyoruz, en sevdiğim kuştan vazgeçtim. Yeşilden dahi vazgeçtim ben üretimhane için. Yeşili aşağı evime de alabilirdim ama çok sinirlendirdi arkadaşlar ya. Yani mantıksız, hani aşırı derecede şiddet uyguladı kuşa.
Bu arada kusura bakmayın, bugün böyle oturarak video çekiyorum. Bunlar için de planımız ne? Şu an planım Kontez ile bu mavişimiz iyileşince mavişimizi Kontez'le eşe atmak. Arkadaşlar mavişimizi toplayacağını düşünüyorum. Niye yemek yemediğini anlamış değilim. Şu an yemek yemiyor. Yemden kesilmiş. Bayağı üzmüşler benim mavişimi. Burada yem yok diye bakmayın. Daldarı var arkadaşlar içeride. Daldarıları koyduk. Hatta bir tanesini şöyle çekeyim de buradan daha rahat yesin. Arkadaşlar hasta olan kuşa daldarı takviyesi yapmayın. Daldarıyla beslemek daha doğru. Kırması kolay. Hayvan da yorulmasın. Zaten yorgun. Taze su görüyorsunuz. Baksana suyun arkasına dahi gözüküyor. <laughs> Böyle bir şey maruz bıraktığım için özür dilerim sizlere. Böyle mavişi güzel de bir tane şey attık. Mavişi biraz bekleyeceğiz ya. Bir iki hafta orada dursun, rahatlasın. Orada da Kontez zaten 4 aylık olacak. Kontez 5 aylık olana kadar dursunlar. Kontez 5 aylık olduktan sonra Kontez'i tek başına yuvalığa salacağız. Kontez 6 aylık olunca da oğluşumuzun yanına bırakacağız. Zaza bu süre zarfında ne yapacak? Zaza burada salmanın reisi olacak arkadaşlar. Zaza'nın hiçbir kuşa saldırma huyu yok. O yüzden Zaza'nın yanına istediğim gibi yavruları bırakırım. Yani gözüm kapalı bırakırım Zaza'nın yanına. Zaza da böyle tüyünü atsın, şeyini yapsın. Sağ kanadında düşme var. Zaza'nın anlamadım sebebini, bilmiyorum. Öyle bir düşme var sağ kanatta. Elime uçmada falan problem yok. Aşağı aldım gittim saldım öyle görünce. Bunun sebebi de büyük ihtimal yani omurgasında bir kayma vardır. Sürekli ayağına basamadığı için omurgada da kayma oluşmuştur bir zaman sonra. O yönde planlarımız bu şekilde. Şimdi arkadaşlar video başlığı bulmakta zorlanıyorum. Her gün video çekmeye çalışıyorum biliyorsunuz. O yüzden böyle biraz daha nasıl anlatayım, bu tarz içerikler gelebilir. Hani planlardan bahsetme, muhabbet, sohbet. Ondan sonra atıyorum yavrular hakkında daha güzel içerikler falan. Şimdi yavrularımız kısmetse biri bir gün, biri iki gün içinde yeme düşmelerini bekliyorum şu tepede. Onları da hemen göstereyim. Ayağa kalkayım sizler için. Bu arada kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunu da tekrardan hatırlatmış olayım sizlere. Şu şekilde zaten bayağı da büyümüşler. Görüyorsunuz. İki tane tosun var. İki tane oğluş var. Aa, şunun da cinsiyetine bakalım ya, hazır buraya kadar gelmişken. Şu ikisi erkek zaten de. Şu buraya flash tutmuş ya, şuna da bakalım. Bu dişi. O dişi. O da çok zayıf gidiyor arkadaşlar ya. Çok nadir böyle yavrular geliyor. Böyle çok zayıf büyüyorlar. Son yavru ya. Çok zayıf büyüyor. Gursak da var yoksa. Yani gursak dolu yoksa da çok zayıf geliyor. Bakalım şu tosuna. Bunun da bu folluk böyle geldi arkadaşlar. Çok pis geliyor ayakları ya. Valla talaşı bitirdiler. Bu buraya harcadı talaşın hepsini.
Arkadaşlar bu şekilde. Bu 2 gün içinde, diğeri bir gün içinde yeme düşecek. Zaten o gördüğünüz gibi iktidarını ilan etmiş. Son yavru oldukları için tüylerinde biraz problem olabilir. Önemli olan yem yiyip yememeleri bizim için. Yoksa size şöyle bir şey gösterebilirim. Sıçanı daha önce videolarda gördünüz mü bilmiyorum. Şu an sıçan arkadaşlar 34 günlük yemini suyunu içen mematilerin son yavrusu. Bunu bu hale battaniye getirmiş. Ben battaniye getirdiğini düşünmüyorum. Belki tüy dökme rahatsız olabilir kuşta. Çok battaniyenin de günahını almak istemiyorum. Sadece battaniyenin ağzında tüy gördüm diye şey yaptım. Belki temizlerken olmuş olabilir. Çünkü ben dokununca da tüy döküyor. İşte karga gibi bağırır. Yemini yiyor, suyunu içiyor. Bu şekilde ufaklık. Konu hakkında bir bilgi... Sağ bırakmam lazım, çok bağırıyor. Konu hakkında bir bilgim olmadığı için internetten araştırdım. Bazı muhabbet kuşlarında bu rahatsızlık olabiliyormuş. Hatta tüylerini tamamen kaybedebiliyormuş. Tüylerini tamamen kaybederse şimdi yanlış olacak ama benim için hoş bir durum olur. Bu tarz hani görüyorum böyle tüysüz muhabbet kuşları falan. Biraz hoşuma kaçmıyor değil, yani değişik geliyor. Ama yani normal fiziki sağlığında problem olması önemli olan o. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı tekrardan unutmayın. Videomu sonlandırıyorum. İyi günler diyorum. Kendinize iyi bakın.